Yeterince şişti biberler. Şimdi zeytinyağını katacağız. İyice karıştırıyoruz.
Tuzu fazla olmadı mı?
Yok, tam karar.
Ne biliyorsun?
E biliyorum, öyle hissediyorum.
Anlamadım.
Bazı şeyler anlaşılmaz, sezilir.
Gene tuhaf tuhaf konuşmaya başlama.
Tuhaflık bende değil, işin özünde. Karabiberi biraz az kullan. Veyahut da kimyonu fazla kaçır. Sarımsağı kararında olmaz. Bitti gitti. Bütün emeklerin heba olur. Ya bağlama çalmak gibi, türkü çığırmak gibi. Ama perdesini tutturmak gerek. Kaşığı herkes yapar ama sapını ortaya düşürmesi marifet. Diyeceğim, şu basit mezede bile ne ilahi bir ahenk var. Bozdun mu bitti gitti.
Teşekkür ederim. Ya benimle ne konuşacaksın söylesene Tansu.
Amirim.
Amirim. Tamam karıcığım tamam.
Karıcın değil, eski eşin. Ablacığın uğruna terk ettiğin kadın ve amirin.
Anne.
Annem, sen burada mıydın?
Aslan oğlum be, koçum gelmiş.
Sus hadi sus, aslan oğlummuş. Ağzına bile yakışmıyor senin. Baba müsveddesi.
Bir seferde kavga etmeyin ya. Anne sana işim düştü.
Ne istersen canımın içi.
Ben yardımcı olayım.
Sen susar mısın? Mesele ne güzelim?
Bir kız var da başı dertte.
Nasıl yani, ne gibi?
Yani okuldan bir arkadaş sigara içerken yakalandı. Ama kendisi içmiyordu. Birini korumak için yaptı.
Dur dur şunu bir anlayalım. Yoksa bu bahsettiğin senin kız arkadaşın mı?
Oğlum büyümüş de çapkınlık yaparmış.
Yok anne ya, bu bizim Ali Haydar amcanın oğlu. Aman anla işte kızı.
Cennet sigara mı içiyor?
İçmiyormuş kalın kafalı, arkadaşını koruyormuş.
Ya düşündüm de sen bizim müdürün iskan işini halletmiştin. Bir konuşsan diyorum, acaba cennetin cezasını da silerler mi? Ne diyorsun?
Bilmem, bir telefon edeyim.
Yaşa be anne. Akşama görüşürüz.
Dur oğlum iki laf edelim ya.
Şecaettin, gel buraya. Gel de esas biz iki çift laf edelim.
Emredin amirim.
Otur şuraya. Hakkında şikayetler var.
Ne gibi?
Yiyormuşsun, götürüyormuşsun.
Ne münasebet? İftira. Ben hayatımda yemedim, yemem de. Tam tersine yolsuzlukların karşısına dikildiğim için bana çamur atıyorlar. Bak sana söyleyeyim. Rüşveti bu belediyeden sileceğim amirim. Hayatıma bile mal olsa yolumdan dönmem ben.